Bu arada Destici olayını e, hani bir siyasetçinin veya bir ünlünün birine başka bir ünlüyü hmm, söylediği bir laf olarak görmek inanılmaz yersiz bir şey. Bu bildiğiniz erkek şiddeti. E, çok böyle hmm, nasıl söyleyeyim, hadsizce bir erkek şiddeti. E, makamını ve bulunduğu yeri kullanarak başka bir kadın e, kadına e, uygulanan bir şiddet. Yani sen onu linç ettirmeye çalışıyorsun. Bu arada bunu kesinlikle gözden kaçırmayalım arkadaşlar. Bu adam bir kadını linç ettirmek için böyle öfkeli toplulukların önüne attı ve onları gaza getirebilmek için özel görüntüler kullandı. E, bunu da kolay kolay başka bir erkeğe yapamaz. Bunları özellikle kadınlara, o kolay lokma olarak gördükleri kadınlara yapabiliyorlar. Ama unuttukları bir şey var. Bu kadınlar da hiç kolay lokma değiller. Çünkü bizler de bulunduğumuz konumlarda erkeklere nazaran daha fazla mücadele ederek bulunuyoruz. Daha fazla insan gele şey yaparak bulunuyoruz. Bu arada rezil kadın, rezil kadın diyor. Rezil kadının nere, yani sana ne? Hani özel hayatıyla vesaire vurmaya çalışıyor. Eğer bir rezillik göreceksek kızını torpille meclise alan Mustafa Destici rezilliğine görelim. Ve e, bir erkeğin kadına karşı bu şekilde güç kullanması bildiğiniz bir erkek şiddeti örneği. Hani bir siyasetçinin falan değil. Aynı şekilde mesela bir erkeğe böyle gidemiyorlar. Kadına böyle gitmek her zaman için daha kolay. Çünkü kadın suçlanmaya her daim daha müsait. Gülbenergen diyelim ki rezil bir kadın. Rezil bir sürü erkek var. Onların rezilliklerini hiç yüzünü vurdunuz mu? Vuramazsınız. Erkekler daha korunaklı. Erkeklerin sırları veya erkeğin yaptığı rezillik değil. Erkek yapar. Bu arada kadın ne yapmış? Burası da tartışılır. Kadın birine mi tecavüz etmiş? Kadın birini mi soymuştur? Böyle şeyler yok. Kadın evliyken aldatmış olsa bile seni ilgilendiren bir durum. Bu yine onu ve partnerine bağlayan bir şey. Rezillikten kastı ne bilmiyorum ama bir kadını yaftalamak, bir kadını eleştirmek her zaman için daha kolaydır. O sebeple Desticinin tavrı tam olarak erkek şiddetine bir örnek. Bunu e, belirtmeden geçmek istemedim. E, Destici nefret ettiğimiz Erkolar serisinde birinci sırayı şu an koruyor arkadaşlar.